Mı?
Adam sıkarım lan gel. İndir aşağıya. Tamam mı? İki tane beynine boşaltayım şunun.
Dur.
Lan mal gibi koşuyor.
Bekle.
Baba Allah şimdi.
Oy.
Tam vurmalık.
Bize sıkacak, bize bize sıkıyor, bize sıkıyor, bize sıkıyor. Gördün mü? Bize doğrultuyor silahı.
Salaklar ya. Gram beyinleri yok.
Sıkalım mı lan? Ama M dörtte çok fazla sıkarsa...
Bir tane polis öldü, bir tane polis öldü.
Lan burada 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 yanımda.
Oraya nasıl geldi?
Oğlum buradalar, burada, çabuk gel destek. Lan M dört de sıkıyor.
Bunu da...
Diğer alamaz mısınız? Oha!
Oğlum M dört sıkıyor.
Abi artık adamlar ne kadar bezdirdiyseniz.
Arkadaşlar ben keleşimi alıyorum.
Tamamdır. Keleşleri alıp dalıyoruz, tamam.
Abi bir tane charger motor düş.
Şimdi görün siz çatışmayı.
Abi yardıma gelin. Ah.
Doktor devam et doktor.
Kimse... Tamam. Sen burada kimse göremez.
Eyvallah. Yok yok, görmüyorlar zaten, göremezler. Doktor.
Efendim?
Beni şurada şurada bırakabilir misin?
Şurada mı?
Aynen aynen.
Tamam.
Doktor çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Görüşürüz yine, tamam.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Hadi uza.
Koş koş adam gidiyor, adam gidiyor.
Sen kimsin oğlum, bin hadi.
Haydi.
Adam adam gitti ya.
Şş, hayır hayır, önce aracı yaptıralım. Önce aracı yaptıralım.
Tamam ben yaparım, dur benim mekaniğim.
Tam o yüzden diyorum.
Bizim bizim adam da o da.
Bırak gitsin. Koş koş öne geç, öne geç. Tarayalım şunu. Allah için bak küfür, küfür etti ben küfür etti bu ya.
Niye niye? Ondan nereye iniyor?
<laughs> İndi indi.
Aha buraya indi, buraya indi.
Dön dön dön. Ama
Elini aldım hemen sen.
Dön. Siktim belasını dur. Ya Allah için.
dur, yavaş yavaş. İnsin insin öyle çık. İnsin öyle çık.
Maske takıyorum.
Abi. Tamam tamam bas bas bas. Bas bak şunları Allah.
Ah! Durun
Dur
Tamam bas.
dedim.
indi.
Hadi hadi diğer koş, diğer koş. Durun silah çekti.
Polis geliyor, polis geliyor.
Bir tanesi ölmedi, bir tanesi ölmedi.
Polis geliyor, polis geliyor. Diğer.
Bir tanesi ölmedi ama.
Bin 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 bin.
Hızlı, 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 hızlı. Hızlı uç, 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 uç.
Anahtar üstünde mi?
Bin bin Zülfü bin.
Uç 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 havalan havalan. Bir tanesi
Lan uç lan.
Yavaş yavaş.
Sesi duydum.
Memur bey.
Sakin.
Memur bey. Yerde kimlik bulduk. Yerde kimlik bulduk.
Şu an üç marketin oradayız. üç marketin oradayız.
Yerde kimlik bulduk. Alsanıza şu kimliği. Adam adam düşürdü. Ay kimlik de şey yani.
Ya oğlum öndekiler konuşsun.
Alırdık ablukaya. Niye saldı ki?
Sen niye konuşuyorsun arkadan ya?
Biri arkadan yanasa ben önden yanasam almıştık.
Lan ne duruyorsunuz öndekiler? Niye konuşmuyorsunuz?
Vur piti, vur piti, vur piti. Gebert onu orada.
Gebert onu orada. Vur piti.
Vur piti.
<laughs>
Vur.
Vur.
Devam et, devam et, devam et. Bak.
Lan indir A K'yi gerizekalı gösterme.
Ara
Oha
Abi yardım geliyor.
ara ara çevir, ara çevir, ara çevir, ara çevir.
oha oha. Dön dön
Yardım edin, sıkıyorlar.
Ara çevir.
dön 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 dön.
Ara çevir bana. Ha, düz git, düz git, düz.
Lan düz devam et de ben de göreyim.
Uzaklaşmamız.
İki kişi sıkalım.
Lastik patladı, kaçamıyorum.
Lan düz devam et. Devam et.
Destek geldi.
Destek geliyor, destek geldi. Arkada, arkada destek geldi. Ya sizin süreceğiniz arabanın içine sıçayım ya. Lanet olsun ya. Vallahi billahi ya.
Aracın lastiği gitti arkadaşlar.